Merhaba oyuncular, PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Doğaç ve bu videomuzda sizler için Dirt 4'u inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere 9 Haziran itibariyle Dirt 4, 4.4 çıktı. Sizler için bugün onu inceleyeceğiz. Biraz ona göz atacağız. Yapımcıları Codemasters. Codemasters'ı yani her ne kadar araba yarışı, yarış oyunlarından bilsek de işte Formula 1 olsun, Grid olsun, Dirt olsun. Belki bazılarınız Overlord'dan da bilir. Overlord yani seri diyelim. Overlord serisinden bilir. Benim Codemasters'la tanışmam çok farklı aslında. Çünkü 2007 yılında ilk oyun, yani ilk tanıştığım oyunu Clive Barker's Jericho olmuştu. Eminim biliyorsunuzdur birçoğunuz ve eminim etkisinde kalmışsınızdır. Çünkü Clive Barker's Jericho benim için gerçekten yani yeri apayrı olan bir oyun. Ya şu an olsa gözüm kapalı direkt ona koşacağım bir oyun. Teması bakımından, işte oynanırlığı bakımından falan çok farklıydı. Tekstler falan. O zaman, yani o zamanın çok farklı bir oyunuydu. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. PlayStation 3'teydi. Evet, 4.4'te şöyle bir baştan sona bakalım. Events kısmı var. Events kısmında oyun modlarımız var. My Team var. My Team'de de burayı açmak için bir araç satın almamız gerekiyor. İşte araç satın almak aslında istiyordum. Fakat araç fiyatları gerçekten <laughs> çok pahalı ve bir iki maç atayım dedim. Attım ama biriktiremedim. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Wipeout'tan da zaten deneyimimiz, yani izlediyseniz o videoyu da deneyiminiz vardır benim yarış oyunlarına karşı yaklaşımımı. Çok fazla bir şey beklemeyin. Yani normalin belki biraz altında yarış oyunlarına karşı bir deneyim var. Yani yarış oyunları hariç her şey olur. Öyle diyeyim. Arabaları da şöyle isterseniz bir göz atalım. Yani klas klas ayrılıyor araçlar gördüğünüz gibi ve bizim şu an 26.675'imiz var. Araçlar yani 40 binden başlıyor sanırsam en ucuzu. Bakayım şöyle bir. Şu araçlar ne kadar? Oo. Evet, neyse artık var olanlarla oynayacağız. Aa, 18.000 mi? Ama yani buna da değeceğini zannetmiyorum ya. Evet, onun dışında şöyle bakalım. İşte burada araçlarınız oluyor. Mailbox'ınız var. Events kısmında da kariyer, işte off-road araçlarla kariyer serüveni var. Competitive var. Competitive'de de günlük, haftalık ve aylık olarak eklenen yeni challenge'lar oluyor ve bunları da diğer insanlara karşı global olarak Rekabet içerisinde oluyorsunuz. Multiplayer'da da yine head to head, kafa kafaya verilecek bir rekabet içerisindesiniz. Free Play'de de kendinizin oluşturduğu bir championship, işte custom championship'lerle oynayıp bunları arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Dirt Academy zaten practice'ler, pratikler ve denemeler için. Şöyle bir free play yapalım isterseniz. Evet, rally var, land rush var, rallycross var. Rally yapalım. İşte buradan hava durumunu belirleyebiliyorsunuz. Günün zamanını belirleyebiliyorsunuz. Uzunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Şöyle gün batımı diyelim. Ve sisli var, karlı var, ağır karlı var. Ağır karlı yapalım ya. Ağır karlı güzel olur. Zaten yani yarış oyunlarından dediğim gibi hani tek sevdiğim şeyler birisi hani şey o yoldan bir şeyler toplarız, o tarz bir etkenler, böyle oyun içi etkileşimler, bir onu seviyorum. Hani onun dışında da bir de rally'yi severim ama rally'ye karşı yani platonik bir ilişkimiz var. Yani sadece rally araçlarının sürülmesini seviyorum. Yani ben süremiyorum ama şimdi araç bakımından araç zaten çok fazla seçeneğimiz yoktur diye düşünüyorum ama varmış aslında. Hangisini seçsek? Şu daha cazip geldi ya. Evet, Mitsubishi, Subaru. Şu çok hoşuma gitti ya. Bunu seçeceğim. Hiç bakmadım ne şeyine, istatistiğine falan filan ama. Evet. Bir de circuit alan değil de böyle uzunlamasına olan yollar çok daha güzel oluyor ya. Çünkü o lap mevzusu ne bileyim bana biraz sıkıcı geliyor. İşte tur atmak falan ama böyle uzun yol olduğu zaman işte yolu bilmediğiniz için ya da keşfedeceğiniz için özellikle ilk oynuyorsanız o haritayı gerçekten çok keyifli oluyor. Aracımız burada. Direkt go to stage diyelim.
Looks like we're good to go. No hold-ups.
Evet, yanımızda bizi yönlendirecek bir arkadaş var.
5, 4, 3, 2, 1, go. Right 3 through dip and left 5.
Ya şu şeylerin hiçbirini dinleyemiyorum ya.
Right 6 over bumps and left 5 long over bumps.
Yukarıdaki o şeyler, adamın info vermesini.
Crest bump, right 6, 60.
Eminim dinlesem belki daha iyi oynarım ama
Bump, left 5, 60.
yani
Right 3 through dip and left 5, right 4.
çünkü harbiden evet, sanki kol kaslarınız değil de bacak kaslarınızla oynuyormuş gibi şu yol tutuşlardaki zorluk.
And left 4 through dip.
Ama bu hoşuma gidiyor ya.
Caution, right 3 through dip.
Bu zorluk hoşuma gidiyor rally'de. Ne bileyim, diğer araba yarışlarına nazaran rally'nin keyfi başka oluyor ya.
Caution, keep left over crest, jump, left 4. Into right 5 through dip, into left 4 over crest, Right 5 over bump. Left 4 long through dip.
Evet. Evet. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
And left 3 over bump.
Buraya kadar iyi geldik bence.
Right 4 over bump. Left 3 through dip.
Bu arada Wipeout demişken Wipeout'a da eminim şu an sağ köşede bir yerde çıkıyordur.
Keep left over crest, jump. Logs inside. And right 4 through dip.
Ona da bir göz atın derim.
And left 4.
Göz atmayan varsa Wipeout Omega Collection çıktı yakında.
Left 6, crest 80, dip.
Yani böyle yarış severlerin, ki ben yarış yani seven birisi değilim ama Wipeout gerçekten hoşuma gitti.
Right 6, left 6, left 5, into right 4, and turn square right, long, left 6, 80.
Çünkü yani ondaki oyun etkileşimleri ya o videoda gösterdiğimizden aslında çok daha derin.
Right 4 over crest.
Yani birazcık böyle gameplay trailerlarına falan bakarsanız ya da baktıysanız eminim görmüşsünüzdür.
Left 2 opens through dip, crest, dip, right 4 over crest,
İşte silahlar, weaponlar falan olsun, gerçekten çok güzel şeyler var. Ya arkadaşlarınızla çekişmeli bir mücadele ya da tanımadığınız internet üzerinden diğer oyuncularla kozlarınızı paylaşabileceğiniz bir oyun.
right 5 over bump, left 4 long through dip, and left 3 over bump, right 4 over bump, left 3 through dip.
Kesinlikle deneyin derim yani.
Keep left over crest, jump, and right 4 through dip, and left 4.
<clears throat>
Left 4, into right 2 long over bumps, crest, left 3 through dip, crest, right 3 through dip,
Evet ya, bayağı iyi gittim ama ya. Normalde yani bayağı iyi gittim diyorum şu anki bu duruma ama inanın yani şu an en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü harbiden çok kötüyüm yarış oyunlarında.
left 4 over bump, right 3 over bump, and right 4 long through dips,
Ya PlayStation 1'den bu yana kötüyüm. Nasıl bilmiyorum ama çok aşırı oynamıyordum ama yine de seviyordum.
left 5 over bump, caution, keep left over crest, jump, left 4, into right 5 through dip, into left 4 over crest, right 4 over crest, into left 5 through dip, into caution, right 4, keep right over crest, jump, 130.
Yarış oyunları PlayStation 1'in vazgeçilmezlerindendi. Yani bir tek Crash, işte Team Racing, onda iyiyim. Hani onda da zaten o mermi toplama falan filan olayları var.
Caution, slow, crest, jump, into right 4 long over bumps, crest, left 4, 60, right 6,
Ki onda artık PlayStation 1'i oynayıp da iyi olmayan zannetmiyorum. Evet.
right 6,
Çünkü yani PlayStation 1'de çoğu vaktimizi onunla öldürdük.
turn square right, long,
Hatta genel Crash'le öldürdük.
and left 4,
Ki yakında da N.
into right 5,
Sane Trilogy geliyor.
left 4, into right 2 long over bumps, crest, left 3 through dip, crest,
Crash Remastered olarak. Onun için de bir ayrı heyecanlıyız.
right 3 through dip,
E3'te de malum. Yani bilmiyorum ama gerçekten uzun bir süre yine oynatacak diye düşünüyorum ya.
left 6 through dip, into right 5 over bump, and left 6, right 6, 80 over bumps, left 5 long, keep left over crest, right 6 over bumps, 60, right 6,
Çünkü hala bile Crash, özellikle Warp'ta bayılıyorum. En sevdiğim yani Warp'tur. Warp'ta hala giriyorum.
left 6.
Yani hala Warp'ta oynuyorum. Oynatıyor.
The temperatures are rising, dip, 80 crest, right 6, left 6, crest 80, dip, right 6, left 6,
Burada kamera açısını değiştirebiliyoruz. Şöyle oynamak istiyorum ya.
Left 5, right 5, keep left over crest, left 6 through dip, and crest, jump maybe, 200, over finish to stop.
Yanımdaki adamı hiç dinlemiyorum ya. Ona üzülüyorum. Evet. Geldik. İyi ya valla ben çok iyi hissediyorum şu an. Yani gerçekten en iyisini yaptım şu an.
Stage clear then. Standings and stage times have been confirmed.
Adam yaşıyor mu diye bakıyor yanımdakine. Yaşıyoruz. Evet böyle championship, bir tane daha mı championship yapsak ya? Bu sefer o böyle awkward 4x4'ler falan var galiba. Onlardan seçmek istiyorum. Evet, bir de free play'den şöyle bir land rush yapalım. Bakayım. Historic Rally, Rally Cross. Land rush yapalım aynen. Evet, neresi olsun? Bu sefer Nevada USA olsun. Da bu alanlar sanırsam hepsi şey ya. Circuit. Çember şeklinde ki bu alanlarda ben gerçekten çok kötüyüm ya. Bu kapalı alanlarda çok çok kötüyüm. Yani o yüzden şöyle no change location. Baja Mexico diyelim. Gerçi bu şey böyle alanlarda yapılır ya bu. Ya da şuradan seçeyim. Neyse bu ideal gibi ya. Yani o kadar da zor gözükmüyor. Umarım. Bu sefer early afternoon olsun ve ağır yağmurlu olsun aynen. Evet, aracımız ise bizim paramızın anca buna yettiği araç. Biz şu önü korumalı olan <laughs> kategorilerden seçelim. Ne olur ne olmaz. Kendime cidden güvenmiyorum. Evet. Evet. 0.90 kilometreymiş. Kum alanmış. Ağır yağmurluymuş. Evet, en son kamera içerideydi. Ama bu sefer dışarıdan alacağım. Evet. Şöyle biraz bir burnout havası estirmek istiyorum. Aa, evet. Evet, bu sefer kimseye bulaşmadan sakin sakin. Gerçekten ciddi oynuyorum şu an. Şu an çok ciddiyim. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Pardon bayım. Şu an harbiden iyi oynuyorum. Aman tanrım, bir dakika. Yavaş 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 yavaş. Vallahi şu an hayret içerisindeyim ya.
Evet. Bir lap'i tamamladık. Şu an fark mı attım yoksa galiba fark attım. Hayatımda şu an ilkleri yaşıyorum. Arkama bakayım. Uuu, bayağı güzel gitmişim be. İkinci lap. 6 tur. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı çıktık, çok hızlı çıktık. Çok hızlı çıktık. Orada yavaşlayamadım. Nefsime yenik düştüm. Şöyle. Evet, güzel, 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 güzel. Araba da çok hasar almadı. Güzel gidiyoruz. Aman, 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 aman. Bu sefer bir saniye farkla galiba şey ettim. Evet. Lütfen son tura yenilmek istemiyorum yani. Çünkü yaparım öyle bir saflık, eminim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Güzel gidiyorum, evet. Aman aman aman. Burada çok hızlı çıktım, çok hızlı çıktım, çok hızlı çıktım. Durduramadım kendimi. Vallahi Cook bizi şey etmeye her an hatamı kolluyor adam. Yapışacak yoksa. Geliyorlar. Şuradan hafif bir döneyim. Hafif bir döneyim. Evet. Güzel. Güzel. Son tur. Son tur ve birinciyiz. Aman tanrım. Oy, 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 oy. Orada çok döndüm. Neyse. Sıkıntı yok gibi. Sıkıntı yok gibi. Şurada biraz yavaşlayayım. Of, çok iyi geldi be. Vallahi çok iyi geldi. Yani şu aracı ben sürsem yani eriyip bitmiştim. Ve vay canına. Hayatımda ilk defa bir rally yarışında birinci oldum. Şu an ne kadar mutluyum anlatamam. Öncelikle beni buraya getiren PlayStation Türkiye Küçükler Ligi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Ve evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 4 4'ü 4 4'u inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizden bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I promise you I'm not so scared, I'm not so scared All. But I've been sat up for days, and I've been thinking all.